Kılıçdaroğlu'nun hani iktidar olması veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olup olmamasından ziyade ne yapmak istedikleri konusunda bir boşluk var. Yani ben her şeye karşıyım ve şunları şunları yıkacağım. Yani bilmiyorum, bu gerçekten bu bir söylem değil. İnsan nasıl olur da böyle bir söylemde sürekli olarak bulunabilir? Muhalefetin görevi yıkmak değil, yapmaktır. Siz diyor dünyanın en iyi şeyini de yapsanız biz buna onay vermeyiz diyor o partinin sözcüsü. Ya gerçekten komik kalıyor. Hani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir açıklama yapılmaz. Gerçekten bu mantık sınırlarının dışında. O yüzden diyorum hani parti kendisini ben değil, parti kendisini iktidara falan layık görmüyor. Türkiye'nin lehine olabilecek her şeyin aleyhindeler. Ya bu, bu gerçekten bu bir mantık zorlaması. Yani nereye kadar olacak bu? Türk devletinin almış olduğu bütün kararları karşılar ama bunlar iyi de olsa zaten kendileri de söylüyor, iyi de olsa karşıyız diyorlar. Yani üç tane köprü yapıldı. Üçünde de Cumhuriyet Halk Partisi karşı çıktı. Ama şimdi hepsi üzerlerinden geçiyorlar bu köprülerin. Yani ne bileyim, Türkiye'nin her tarafında bayağı bir gelişmeler var. Bu gelişmeleri adam görse de evet böyle bir gelişme var diyemiyor, diyemiyor. Ama en önemlisi yanına seçtiği ortağı. Yani biz daha Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz. P K K sizi tükürüğüyle boğan, boğar dedikleri insanlarla beraber eğer diyor biz iktidar kurarsak bunlar da bizim ortağımız olacak. Siz söyleyin bana, böyle bir şeyde bunlar iktidar olurlarsa en az yüzde otuzunu bu partiye verecekler. Hem bakanlıkların hem kadroların. Ya Türkiye böyle bir şeye hazır mı? Hakikaten böyle bir şeye hazır mı? Yani kırk yıldan sonra terörü bitirdik diye sevinirken hangi bakanlığı bunlara verecekler?